Efendim Esin Hanım?
Tahir Bey, sizi de arıyorum böyle bu saatte ama rahatsız etmiyorum umarım.
Estağfurullah, ne demek, buyurun.
Otel o kadar rahat ki. Ben şöyle sizi bir arayayım, size bir teşekkür edeyim istedim.
Rica ederim.
Aslında eğer siz de müsaitseniz... Ben sizi burada ağırlasam, şöyle karşılıklı bir şeyler içsek, size yüz yüze teşekkür etmiş olsam.
<laughs> Şimdi böyle güzel bir teklife ben nasıl hayır diyebilirim?
Geliyorsunuz yani. Çok sevindim. Sabırsızlıkla bekliyorum sizi.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoş geldiniz Tahir Bey.
Esin Meriçli'nin oda numarası kaç?
1601 nolu oda efendim.
Yalnız ben bugün buraya hiç gelmedim, tamam mı?
Tabii efendim.
Birine söylersen kovarım.
Tahir Bey,
Esin Hanım,
hoş geldiniz.
hoş bulduk.
Girsenize.
Sizin için.
Siz ne kadar zarif bir insansınız ya. Çok teşekkür ederim. Buyursanıza. Hoş geldin. Hayır.
Bu saatte nereden geliyorsunuz Tahir Bey? Size sordum. İşitmediniz mi?
Tabii ki kulüpten geliyorum Şükran Hanım. Arkadaşlarla bir şeyler içtik. Ne yani, onu da mı yapmayayım, bunu mu istiyorsunuz?
Yalan söylüyorsun. O kadınla birlikteydin. Bunca yıllık evliliğimizin hatırına lütfen bana doğruyu söyleyin.
Şükran? Aa.
O kız neredeyse benim evladım yaşında. Sen bana neler yakıştırıyorsun öyle? Ha? Ben elimden geldiğince sadece gencecik bir insana yardımcı olmaya çalıştım. Hepsi bu. Kızcağızın işi gücü yok. Maddi durumda pek iyi değilmiş. Ve kimsesi de yok. Ben de işte genç bir insana destek olmaya çalıştım yani. Siz olsanız aynını yapmaz mıydınız? Ay Şükran. Sen bunca yıllık kocanı hiç tanımadın mı? Hı? Ben senin üstüne gül koklar mıyım? Hı?
Doğruyu söylüyorsun değil mi?
Tabii ki. Ah Şükran. Boş boşuna kurdun, kendini üzdün. Şimdi de beni üzüyorsun.
Senin de hiç sevmediğin gibi bıçaklar, silahlar, kanlar ve yaralar havalarda uçuşurken en sevdiğin gibi şaraplar, yataklar, öpüşler ve düşler havalarda uçuşurken kırgınım sana ben, yalnız beni değil kendini de kandırmışsın. Kırgınım sana ben, üstelik bu ana dek hiç kırılmadığım gibi. Ben gökyüzünü tutamam, yıldızları çalanlar var bu karanlığın sebebi onlar. Sözlerimi tutamam, hayalleri çalanlar var bu vazgeçişimin suçlusu onlar.
Bu kırgınlık ki hafife gelmez, içimde büyür, içimde üşür, gönlüm dönüşür, ölüm çeker içim, ömür seçer içim. Ben gökyüzünü tutamam, yıldızları çalanlar var bu karanlığın sebebi onlar. Sözlerimi tutamam, hayalleri çalanlar var bu vazgeçişimin suçlusu onlar. Gökyüzünü tutamam, yıldızları çalanlar var bu karanlığın sebebi onlar. Sözlerimi tutamam, hayalleri çalanlar var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.